İsviçre'nin satın aldığı hayalet uçaklar, yani F-35'lerin teslimat süreci planlandığı gibi ilerliyor. Federal Silahlanma Dairesi Armasuisse, ilk uçakların 2027 ortasında İsviçre'ye ulaşacağını açıkladı. ABD'deki gecikmelere rağmen İsviçre için belirlenen takvim korunuyor. Hatırlanacağı üzere ABD Sayıştayı geçen yıl F-35 teslimatlarının ortalama 238 gün geciktiğini ve hiçbir uçağın zamanında teslim edilmediğini raporlamıştı. Bu durum birçok ülkede endişe yarattı. Ancak İsviçre'ye gelecek 36 hayalet uçağın en güncel konfigürasyonla üretileceği vurgulanıyor. İlk teslimatlar ABD'nin Fort Worth tesisinde yapılacak, 2028'den itibaren ise üretim İtalya'daki Leonardo fabrikasında devam edecek. Uçakların yazılım güncellemeleri teslimat sonrası tamamlanacak. Ayrıca motor ve soğutma sistemlerinde yeni teknik iyileştirmeler de planlanıyor. İsviçre, toplam 6 milyar franklık anlaşmayla bu hayalet uçakları hava kuvvetlerinin geleceği için kritik bir adım olarak görüyor.